Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve Habibina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Emma ba'd. Teyemmüm e, yani özel bir temizlik şeklidir e, biliyorsunuz. E, yani bir şeyi kastetmek, bir şeye yönelmek gibi manalara gelse de sözlükte e, bu fıkıh ıstılahında, yani dini alanda e, ne demek isteniyor teyemmümle? Teyemmüm sembolik bir temizliktir. Suyun bulunmadığı veya bulunduğu halde kullanması mümkün olmayan durumlarda büyük hades veya küçük hades diye ifade ettiğimiz kirlilikten kurtulmak üzere temiz bir toprağa veya toprak cinsinden taş, kum, kil, kireç gibi toprak cinsinden bir şeye elleri vurarak bir defa yüze, e, ikinci defa gene toprağa vurarak kollarımıza meshetme yoluyla yapılan bir temizlik şeklidir. Yani Allah-u Teala'nın da bu ümmete, Muhammed ümmetine bir ikramıdır, bir lütfudur. Zira e, ibadetleri Allah-u Teala bizlere devamlı şekilde yapmamızı emrediyor. Şartlar ne olursa olsun e, namaz ibadetinden vesaireden feragatta bulunamıyoruz. Diğer yandan temizlik, yani dinin emrettiği şekilde o dini temizlik, ibadet temizliği yapılamadığı sürece kişi o hadesten taharet veya necasetten taharet denilen kirlilikten kurtulamıyoruz. Hadesten taharetten, özellikle hades, malum iki türlü hades, bir büyük hades bir de küçük hades var. Ee, büyük küçük hades derken abdestli olup olmama kastediliyor. Abdestsiz ise kişi küçük hades oluyor. Ee, cünüplük gibi bir durum söz konusuysa o da büyük hades oluyor. İşte bu gerek küçük hadesten gerekse büyük hadesten temizlenmenin yolunu e, Allah-u Teala bizlere emretmiş. Buradaki asli temizlik aslında suyla oluyor, su ile. Ancak suyun bulunmadığı veya bulunup da kullanma imkanının, kullanabilme imkanının olmadığı durumlarda da abdestin yerine, guslün yerine bu işte toprakla veya toprak cinsinden olan bir şeyle temizlik yaparak hadesten veya işte hades asgardan veya hades ekberden müteşekkil bir necaset, bir kirlilik söz konusuysa ondan kurtulmamız söz konusu oluyor. Dediğimiz gibi İslam Kolaylaştırıcı bir uslup, yöntem takip etmiştir dini hükümleri uygulamada. Yani e, nerede bir e, kulun ibadetini veya kulluk görevlerini yerine getirmede bir zorluğu, bir meşakkati söz konusu olsa hemen orada İslam kolaylaştırıcı bir yola, bir yönteme başvurmuştur. İşte mesela oruç, Ramazan orucu tutarken, Ramazan'da oruç tutarken ne diyor? Ve in kuntum merda ev ala seferin fe'iddetun min eyyamin ukhar. Ramazan'da oruç tutuyorsunuz da e, hasta olursanız diyor veya hani yolculuk halinde olup da böyle meşakkatli, sıkıntılı bir durumla karşılaşırsanız o gün oruç tutmayabilirsiniz. Bir ruhsattır diyor. Daha sonra başka gün e, de onu kaza edersiniz diyor. Bunun gibi bu İslami hükümlerin tamamında bu vardır. Bu İslam'ın merhamet, rahmet dini olmasının belki bir tecellisidir. İbadet, çünkü Allahu Teala ibadetleri yerine getirmede kula keyfilik bırakmamış. İstersem yaparım, istediğim kadar yaparım, istediğim, böyle bir şey yok. İbadetleri Allahu Teala'nın hakkıdır. Kulun bu konuda keyfi davranmaya, laubali davranmaya, istediğim zaman istediğim şekilde yaparım, istediğim kadar yaparım deme hakkı, şansı yok. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın emridir. Allahu Teala bir huku, bir hususta ayet-i kerimede de ifade ediyor ya: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Yani bir hususta Allah ve Resulü herhangi bir konuda hüküm vermişse, bu konuda Müslümanım diyen kişi, erkek veya kadın, bana göre deme şansı yoktur diyor, hakkı yoktur diyor Allahu Teala. Yani ibadetler de Allahu Teala'nın emrettiği hususlardır. Bu hususta ben, bana göre şöyle, işte ben şu istersem yaparım, istediğim zaman yaparım gibi böyle bir e, akıl yürütme, mantıkla hareket etme, key, keyfimize göre davranma gibi bir yetkimiz, bir selahiyetimiz yok. Onun için ibadetler mutlaka yerine gelmesi lazım. Ee, yani e, işte bu ibadetleri yerine getirirken de temizlik babından, işte e, abdestsizlik halinde veya cünüplük halinde temizliğe ihtiyaç var. Ha, bunu e, su varsa suyla yapıyoruz. Ama su yoksa veya su var da kullanma imkanı yok. E, işte diyelim bir e, arazide kuyular var. Mesela içeride su var, bir iki üç metre aşağıda su var ama e, onu çekecek bir kova yok veya santrafiş yok, bir şey yok. O suyu bizim gözümüz görüyor ama kullanabilme imkanımız yok. Veyahut da işte su var ama öyle bir soğuk var ki e, hani onunla abdest alsan, gusül yapsan, eğer hasta olma, tehlikeli bir durumla karşılaşma durumu varsa o su olsa bile e, kullanma noktası yok hükmündedir. Onu kullanamayız. Onun yerine teyemmüm yapıp ibadeti tamamlamamız gerekiyor. Mesela e, daha önce oldu bir bizim eski cemaatten bir tanesi traktör kazası geçirmiş, traktörün altında kalmış vesaire. Sonra hastaneye Yatarken e, işte her tarafına bağlamışlar e, şeyleri. Ben diyor namaz kılacağım. Ya namaz kılacaksın. E, orada musluk var ama vatandaş oraya gidip abdest alacak hali yok. <laughs> Yatıyor zaten e, iki seksen. E, ne yapıyor? Teyemmüm yapıyor. Yanına getirmiş bir tane tuğla parçası. Toprak cinsi ya. Ona teyemmüm yapıyor. Yatağında namazını kılıyor. Yani üzeri belki şey olmuyor, o özür halidir, kan olsa bilmem ne bir şey olsa bile. Dolayısıyla te, bizim hani Allah-u Teala diyor ya, e, Allah-u Teala'yı zikrederken ayakta, ayakta olmuyorsa oturarak, oturarak olmuyorsa e, yatarak Allah'ı zikredin diyor. Zikir geniş. Namazda bunların başına geliyor. Dolayısıyla e, ibadetleri yapmada bu kadar hassas e, bir tavır İslam ortaya koyan İslam dini temizlik noktasında da işte su yok, ne yapalım, var ama kullanamıyoruz, neye namaz kılayım, ne, nasıl namaz kılayım deme için bir fırsat bırakmıyor. E, dolayısıyla temizlik, daha önce de söyledik, İslam hiçbir dinde, hiçbir ideolojide, hiçbir sistemde e, görülmedik şekilde İslam temizliğe önem veriyor. E, Taharatu şatrul iman diyor, yani temizlik imanın yarısıdır diyor. Dolayısıyla işte burada da ibadetlerde de e, e, su bulamadık veya bulduk da kullanamıyoruz. Kullanma imkanımız yok, ihtimalimiz yok. Ha, o zaman teyemmüm diye bir e, temizlik, e, sembolik bir temizliktir. Suyla değil ama sembolik bir temizliktir. Dolayısıyla e, teyemmümü bizlere şey yapmaya e, emretmiş. Teyemmüm yoluyla temizlik yapıyoruz. Bu teyemmüme göre e, farzlar nelerdir diye baktığımız zaman Hanefilerde, Hanefi mezhebinde iki darp bir niyet diye geçiyor. Darabe yadrubu, darben biliyoruz değil mi? Darp, vurma. Yani e, tarifi de var burada, ileride geçiyor. Şöyle e, eğer bir teyemmüm yapmak istiyorsak kollarımızı abdest alır gibi, e, abdest alacakmış gibi sıvıyoruz. Ondan sonra e, niyet ediyoruz. E, burada niyet farzdır. E, iki darp bir niyet. Teyemmümün farzları nelerdir? İki darp bir niyet. Yani üç tane farz olmuş oluyor o şeyle baktığımız zaman. Mesela Hanefilerde abdestte, gusülde niyet farz değil. Değil mi? Daha önce aldık abdestin şeylerin farzlarını, abdestin farzlarını, gusülün farzlarını. Orada mesela niyet Hanefilerde farz değil. Diğer mezheplerde farz. Bizde farz değil. Ama teyemmümde farzdır. Teyemmüm de temizlik şekli ama üç temizlik şeklinden birisi. Hani daha önce söyledi, hadesten taharetin üç yolu, üç yöntemi var. Abdest, gusül, bir de teyemmüm. Ha, bunlardan abdest ve gusül de Hanefilere göre niyet olmasa da e, farzlar yerine geliyorsa ibadet yerine geliyor. Ama teyemmümde öyle değil. Teyemmümde e, üç tane farz var. Onlardan biri de niyet. Niyet ediyoruz. Niyeti ne zaman? Elimizi toprağa vuracağımız zaman veya Toprağa elimizi, e, vurdu, toprağa vurduğumuz elimizi yüzümüze süreceğimiz zaman niyet ediyoruz. Daha önce yapılan bir niyetle, mesela niyet etmişiz, aradan bir ara geçmiş, ondan sonra teyemmüm yapmışız, onunla da teyemmüm gerçekleşmiyor. Yani niyetle şey, fiil birbirine bitişik olacak. E, o şekilde niyet etmiş olacağız. İşte e, dediğimiz gibi kollarımızı abdest alacak şekilde sıvadıktan sonra işte niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için işte temizlenmeye, hadesten, hadesten temizlenmeye veya genel manada, şimdi biraz sonra niyetlere göre bazı hükümlerde farklılık arz edebiliyor ama e, başlarken dediğimiz gibi niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için teyemmüm yapmaya bütün ibadetler için deyip elimizi vurup e, şöyle vurduktan sonra toprak ve toprak cinsi şey nedir? Kum, çakıl, kil neyse işte bunlar hepsi toprak cinsi ya. Mesela toprak cinsi olmayan, diyelim şu ağacın üzerine yapsak olmaz. Toprak cinsi değil. Veya şu yağlı boya toprak cinsi değil, olmaz. Ama mesela bu yağlı boya değil de e, kireç ve harçtan sıvı yapıyorlar ya duvarlara. Ona teyemmüm olur. Niye? O toprak cinsidir. Kum, kireçle karıştırılmış, sıvı olarak yapıştırılmış, o işi olmuş, sıvanmış. Yani onun için toprak ve toprak cinsi olan bir şeye teyemmüm yapılıyor. Toprak cinsi. Ha, bir defa vuruyoruz niyet, te, niyet ettikten sonra niyet teyemmüm yapmaya. E, vurduktan sonra şöyle eğer toz vesaire vesairesi varsa ellerimizi şöyle çırparak tozun dökülmesini iş ettikten sonra şöyle yüzümüzü bir mesediyoruz. Yüz derken de daha önce de abdestte de tarif ettik ya, şu saç bitimi, çene altı, kulak memeleri arası şöyle yüz olarak ifade ediliyor. Te, bir şey yapıyoruz. Ondan sonra dar, birinci darbı yapmış olduk. İkinci bir daha darp yapıyoruz, yer, yere vurma. Gene e, bu çırptıktan sonra önce şu sol el şu şeyle kısmıyla şu sağ elimizin dışı şöyle parmak ucundan başlıyoruz. Şöyle dirseğe kadar geldikten sonra bak. Şurayı kullanmıyoruz oraya kadar. Sadece şurayı kullanıyoruz. Şöyle geldik. Ha, buraya gelince şu kullanmadığımız bölge var ya, onu şöyle çeviriyoruz. Onunla da şu iç kısmı şöyle yaptığımız zaman sağ kolumuza mesli yapmış oluyoruz. Ondan sonra aynı şekilde şu e, sağ elimizin içi şeyle, şu parmak şeyle e, sol kolumuzu sırtından böyle dirseklere kadar geliyor. Şu kullanmadığımız bölgeyi de buradan böylece e, sıvazlayarak e, mes şeyimizi tamamlamış oluyoruz. E, teyemmümümüzü tamamlamış oluyoruz. Bu şekliyle e, şey yaptığımız zaman Hanefilere göre teyemmümümüzü tamamlamış oluyoruz. E, Hanefilerde böyle, diğer bazı mezheplerde teyemmümü dirseklere kadar değil de bileklere kadar yapıyor. Bir defa vuruyor, yüzüne mesediyor.
İkinci defa vurduğunda sadece bileklerine kadar mesediyor. Teyemmüm onlarda öyle bitiyor. Ama Hanefilerde dediğimiz gibi dirseklere kadar olan kısmını şey yapmış oluyoruz. Ee, şey böyle. Peki teyemmümün farzları açısından e, Hanefilerde dediğimiz gibi üç tane farzı var. Niyet, bir de iki darp. Darp, yüzü sürme, darp yapıp kolları sürme. Peki Şafii mezhebinde durum nedir? Şafii mezhebinde bu üçünün, e, üç farzın dışında bir de toprağı mesh edilecek uzva nakletmek. Yani burada şey silkelemiyorsun da toprağı uzva, yani mes, buraya yüzümüze mesh ediyorsak yüzümüze toprağı ulaştırıyoruz. Elimizi, onlar da ele şey yapıyor. Elimizi mesh ediyorsak elimize ulaştırıyoruz. Dolayısıyla toprağı mesh edilecek uzva nakletmek onlar da farz. Bir diğeri de tertip. Tertip yani önce yüzü sonra kolları yapacak şekilde o sıraya göre hareket etmek gerekiyor. Tersi olursa Şafiilerde olmaz. Bizde tertip farz değil. <coughs> Dolayısıyla Şafii mezhebinde de teyemmümün farzı beş olmuş oluyor. Hanefilerde üç, ee, diğer hani Şafii mezhebinde ise beş olarak belirtiliyor. Yapılış şeklini az önce ifade etmeye çalıştık. Teyemmüm o şartlarda yani e, abdest alacak gibi ellerimizi, kollarımızı sıvayarak e, bir, e, niyet ediyoruz. E, toprağa vururken veya yüzümüze süreceğimiz esnada. Önce işte toprağa vurup elimizi yüzümüze sürüyoruz. İkinci defa vurup e, şey yapıyoruz, kollarımızı mesediyoruz ve böylece e, şeyimizi yerine getirmiş oluyoruz. Teyemmüm yoluyla yapılmış olan temizlik e, şeyini, bahsini yerine getirmiş oluyoruz. Bu şekliyle yaptığımız bir e, temizlikle e, hadesten taharat e, faslını e, tamamlamış oluyoruz. Temizlik haline gelmiş oluyoruz.